Süper Lig kulüplerinin Türkiye Futbol Federasyonu'nun olağanüstü seçimli genel kurula gitmesi için noter onaylı imza toplamaya başlamasının ardından T F F on sekiz Temmuz'da olağan seçimli genel kurul yapılacağını duyurdu. Süper Lig kulüpleri T F F'nin olağanüstü seçimli genel kurula gitmesi için bugün noter onaylı imza toplamaya başladı. Oy kullanma hakkı bulunan delegelerin yüzde kırkının imza vermesi durumunda T F F'nin otuz gün içinde seçime gitmesi gerekiyor. Süper Lig kulüplerinin bu girişiminin ardından T F F, olağan seçimli genel kurulun on sekiz Temmuz'da yapılacağını duyurdu. T F F'nin açıklaması şöyle: Türkiye Futbol Federasyonu statüsünün yirmi yedinci maddesinin birinci fıkrası hükmü uyarınca her yılın otuz bir Temmuz tarihine kadar yapılması gereken T F F Olağan Genel Kurul toplantısının Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın Euro iki bin yirmi dört finallerine katılmaya hak kazanması ve turnuvanın başlangıç ve bitiş tarihi de göz önüne alınarak on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde seçimli olarak yapılmasına karar verilmiştir.